Efendim Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün sizlerle beraber gündem haberlerinde aslında bu ekstrem durumlarda bulunduğumuz bir noktadayız ya şu anda. Onun dijital oyun satışlarına, genel olarak oyun endüstrisine yansıması nasıl olmuş? Onunla alakalı bir istatistik var, onu paylaşmak istiyoruz. Bu arada 23 Nisan'da yayınlanacak bu video. O yüzden 23 Nisan bayramımızı da kutlayalım burada.
Kutlu olsun.
Evet, bu değişik zamanlarda böyle güzel günler yaşayarak da işte keyfimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Şimdiden geçiyorum haberlere. Haberlerde enteresan şeyler var. Mesela şu anda dijital oyun satışları tahmin ettiğiniz gibi fırlamış durumda. Baya baya fırlamış durumda. Bunun tabii sektöre geçen sene göre nasıl etkisi olmuş bunu konuşmak lazım. Mesela normalde dijital oyun satışları Mart ayında 10 milyar dolara ulaşmış. Yani toplam o pazar 10 milyar dolara ulaşmış. Ki bu geçen seneye göre %11'lik bir artış getirmiş. Geçen sene 2019'da 9 milyar dolarlık bir artış varmış. Beklenilenin üstünde bir artış olmuş dijital oyun satışlarında. 9 milyardan 10 milyara çıkmış geçen seneki bu zamana göre kıyasla. PC tarafında, konsol tarafında Şubat'tan Mart'a büyük sıçrama olmuş satışlarda. Şubat'ta 883 milyon dolarlık bir satış varken bu 1,5 milyar dolara çıkmış. Yani Şubat'tan Mart'a bayağı hızlı olmuş. PC'de de keza benzer bir durum var. 363 milyon dolardan 567 milyon dolara çıkmış. Bir ay gibi kısa bir süre içerisinde bayağı bayağı artmış satışlar. Normal, çok anormal beklemediğimiz şeyler değil bunlar ama hani biraz da böyle rakam olarak görüyor olmak bize bazı soru işaretleri de getirebilir. Onlara da pas atacağım birazdan. Birkaç enteresan bilgi de Animal Crossing'den bahsetmiştik. Dünyada özellikle çok çok konuşulan bir oyun oldu. Animal Crossing yeni bir rekora imza attı. Şu ana kadar bir konsol için çıkmış, yani dijital satış anlamında rekor kıran oyun oldu. 5 milyonluk bir satış elde etmiş bir ay içerisinde. Bu rekor daha, evet, bir ayda en çok dijital satan oyun.
Evet, bir ayda en çok satan oyun konsolda.
Ve daha önce bu rekor Black Ops 4'teymiş 4 milyonla. 5 milyonla bu rekoru Black Ops 4'ten almış. Animal Crossing New Horizons. Hala da bizde çok konuşulan, benim de daha deneme şansımın olmadığı bir oyun. Çok benlik bir oyun gibi değil duruyor ama merak da ediyorum bir yandan, bu kadar insanın sevdiği bir şey insan oynamak da istiyor. Tunca zaten söylemişti hani neden oynadığını, sevdiğini, tercih ettiğini. Biraz daha bizde oynanan bir oyuna gelecek olursak Call of Duty Warzone'dan bahsetmek lazım. Warzone modu %59'luk bir, pardon, %159'luk bir artış yaşamış bu ay içerisinde. Yani beklenilenin çok daha üstünde bir artış.
Artıştan fazlası bayağı coşmuş.
Tabii. Yani çok coşmuş. En yüksek, tüm zamanların en yüksek oyuncu sayısına ulaşmışlar. Toplamda 62.7 milyonluk oyuncu ya erişmiş Warzone modu. Gerçekten çok yüksek bir sayı. Doom Eternal gene yakın zamanda çıkan oyunlardan bir tanesi. O da 3 milyonluk bir satış elde etmiş Mart ayında. Dijital satış elde etmiş. Daha önce Doom 2016 yılında çıkan ilk Doom oyunu 957 bin satmış çıktığı ay. Bu 3 milyon satmış dijital olarak. Yani aradaki fark 3 katından bile fazla neredeyse.
Ama o ilk Doom'un da yani, ha pardon, 2016 Doom'u mu diyorsun?
Tabii 2016 Doom diyor.
Çok pardon ya, ben direkt ilk Doom'a gittim.
Yok,
Oha dedim yani o
Ha yok.
o çok eski.
zaman.
<laughs> <laughs>
<chuckles> Oha diyorum yani çünkü
Dünya nüfusu bile farklı.
Evet, tabii o zaman zaten tüm oyuncu sayısı 950 bin olabilir yani.
o <chuckles> Evet, evet.
95-97 yılı mı öyle bir yıl. Son olarak da Half-Life Alyx çok merak ettiğimiz oyunlardan bir tanesiydi. 860 bin insan tarafından oynandığı tahmin ediliyor Mart ayında. Tabii şöyle bir şey de var. Hani Half-Life Alyx'in aslında 860 bin insan tarafından alınmadığı da bir gerçek. Çünkü kask alanlara bedava veriliyor ya oyun. Yani aslında Half-Life Alyx kask da sattırdığı için Valve'a farklı bir gelir kapısı yaratmış olma ihtimali de yüksek. Çünkü Valve'ın biliyorsunuz Valve Index diye bir kaskı da var Half-Life Alyx için. Satın alan insan çok fazla Valve Index'i. Toplamda da 4 milyon adet PC VR kullanıcısı olduğu tahmin ediliyor. Yani bu 4 milyon adetin 801 milyona yakın insanı Half-Life Alyx'i oynamış. Tabii bir VR
Yani bir VR oyunu için
Bayağı iyi rakam.
oyunu için müthiş bir sayı.
çok çok iyi.
Müthiş bir sayı ama tabii hani yani işte diğer AAA oyunlarla kıyasladığınız zaman tatmin edici, yani idare eder bir sayı diyebileceğimiz bir şey. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak? Ama zaten aşağı yukarı böyle olacağı tahmin ediliyordu. Half-Life Alyx'in öyle gidip 10 milyon 20 milyon insanın oynayacağını tahmin etmiyorduk yani VR'dan dolayı.
Tabii zaten kendileri de ona hazırlıklıydı. İmkanları da vardı bunu kaldırabilecek.
Evet. Şimdi dijital oyun tabii satışları fırladı. İnsanlar evde birbirleriyle vakit geçiriyorlar. Ben bile CSGO'ya başladım. Düşün yani hani bizim arkadaşlar yani yakın işte ya eşimle kardeşimle öyle yakın çevreyle falan CSGO atıyoruz yani. Öyle 2-3 akşamda bir giriyoruz. Bazen Steam'den gören oluyor abi CSGO ne alaka diye sormuş biri. Sonradan gördüm gerçi arkadaşı sordum da. Yani işte öyle yani ne yapayım? Ne oynayayım oğlum ben gidip Witcher 3'ü 50. kere bitiremem yani. <laughs> Bir şeyler oynamam lazım. Eğer bu hani şimdi pandemi durumundan dolayı oyun üretim konusunda da büyük bir zafiyet var bu arada. Bayağı bir ürünün gecikeceği söyleniyor. Artık bu netleşmeye başladı. Yani 2020 yılında hakikaten Cyberpunk çıkabilir. Hakikaten işte Avengers gibi daha çok önceden belli olmuş bir iki oyun var beklediğimiz. Bunlar çıkabilir.
Son oyunlar değil mi?
Ama
Daha yok. Sektör bitiyor komple.
Eylül'den Ekim'den sonra oyun çıkar. Bir sürü indie oyun çıkar bence. İnsanların evde olmasından dolayı da. Ama Ekim'den sonra büyük title'lar ne kadar çıkacak? Bu hala daha bir soru işareti yeni konsollarla beraber. O yüzden satışlar artarken üretim aynı hızla artamıyor olması böyle insanlarda bayağı bir değişiklik yaratacaktır psikolojik olarak diye düşünüyorum. Var mı sizin diyeceğiniz, ekleyeceğiniz satışlarla alakalı?
Ya bu sürece onlar da tabii alışıp bazı şeyleri hızlandıracak çözümler bulurlar bence ama hani çok kısa vadede çok etkili yöntemler de zor tabii. Ya en azından bazı potansiyel ertelemeler engellenebilir. Bazı şeylerin önüne geçip.
Ya mesela
Çünkü şirketler iyice alıştı bu sürece.
şirketler iyice alıştı mı, alışmaya çalışıyor mu?
Yani alışmaya çalışıyor ve alışmak da zorunda. Çünkü biliyor ki alışmazsa yapacak bir şey yok yani.
İyi de operasyon şimdi en büyük problem şu: Bu işin ne zaman biteceği belli değil. Yani ne zaman normale döneceğini kimse bilmiyor.
Bunun için de operasyonu nasıl yapacağınla alakalı netlik sağlanamıyor.
Aynen öyle.
Mesela Sony'nin şu ana kadar PlayStation 5 ile alakalı konuşmuyor olmasının net olarak en büyük sebeplerinden bir tanesinin bu durum olduğu söyleniyor. Yani PlayStation 5 mesela Xbox söylüyor.
İki taraf içinde.
Hani Xbox çıkarttı, ürünü gösterdi. Bizim ürün bu dedi, böyle böyle dedi. Açıklayacakları şeyler var tabii daha ama en azından bir paylaşım var. Mesela Sony'nin direkt DualSense'i çıkartması ama hala daha konsolu göstermiyor olmasıyla ilgili en büyük şey tam olarak nasıl bir şekilde reveal, yani o etkinliği yapacaklarına karar vermemiş olmaları. Hala daha bekleyip belki sakinleşirse farklı bir şey yapmak gibi bir düşünceleri olabilir bir ihtimal. Tabii ikisinin de fiyatı belli değildi ama konsollar tabii şu anda mesela hala daha böyle belirsizlikleri var. Ne yapacaklarına, ne edeceklerine dair pazarlama anlamında. Oyunlara yansıması nasıl olacak bilmiyorum. Konsollar çıktığında o zaten oyun çok az olur. Şimdi hiç mi olmayacak oyun yani <laughs> konsollar çıktığında mesela hani oyunlar yetişmeyecekse nasıl olacak? Mesela Xbox'ta Halo çıkacak 2020'nin sonunda. Halo Türkiye için tamam belki değil ama dünya için çok büyük bir marka. Amerika'daki en büyük satış noktası Microsoft'un. Halo yetişmezse ne olacak? Konsolu da merteleyecekler. Yetişmeme ihtimali var veya çok daha kalitesiz olma ihtimali var.
Yani daha düşük bir açılış yapar oyun kataloğunda.
Ama şey konusu çok önemli ya, çıkışta kazanmak diye bir şey var ya, hani çıktığın ay yani vuruyorsun ya aslında bayağı bir insan tarafından şey yapılıyor. İşte tercih ediliyorsun yani o hani biraz da pazarlamanı güçlendiren nokta oluyor. Yani ilk çıktığında nasılsan öyle gidersin diye bir şey var ya.
Yani son nesilde de çok kuvvetli açamadı ikisi de.
Tabii ikisinde yani aynı hataya düşmezler diye düşünüyorduk ama bu
Yok düşmeyeceklerdir ama bu işte korona mevzusu yüzünden mecbur kalabilirler.
işte yani böyle bayağı bir büyük oyunları bir dönem, uzun bir dönem büyük oyunlara hasret kalabileceğimiz bir şey olabilir. Bir dönem gelebilir. Yani öyle bir şey gözüküyor. Bilmiyorum sizi çok şey yapar mı? Siz mesela satışlarınız, daha doğrusu para harcamanız arttı mı evde kaldığınız dönemde? Oyun aldınız mı? Normalde almayacak.
Tam tersine benim azaldı. Ya çünkü şu da bir gerçek.
Evet.
İlla ki hepimizin yani fiziksel olarak ya da dijital olarak evinde oynamadığı oyunlar da var. Bedava gelen ya da bakıp yarıda bıraktığı, fırsat bulamadığı. Onlara bakmak için bir fırsat da olduğu için hani yeni satın almaktan ziyade ben elimdekilere bakayım, gerekiyorsa bir daha bakayım. Bu şekilde yola çıktım bu konuda.
Bende de pek bir şey olmadı ya. Normalde ne alıyorsam aynı hızla aldım. Hatta Mount & Blade sağ olsun. <laughs> Ben oturduğumda başına oturup onu elliyorum.
Evet.
CSGO atıyorum. Bannerlord oynuyorum. Şu an o yani. İşte bitti elimdeki diğer oyunlar çünkü. Belki tekrar onlara dönerim. Ama şu an şey biliyorum yani. Şu an cicim aylarındayım. Hani öyle bir ay sonra ne oynayacağım lan ben diye böyle elim ayağım titriyor olabilir. O yüzden de çok şey değilim. Böyle bir şey olmaz abi diye konuşamıyorum. Çünkü yazın zaten oyunsuzluk hep bir dert olur. Yani yazın 3 aylar hep boş geçer o işte Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu sefer Ghost of Tsushima ile Last of Us gelecek, şenlendirecek yaz aylarımızı diyorduk. Onların da şimdi biri ertelendi, biri çıkıp çıkmayacağı belli değil. O yüzden merak ediyorum bu yaz ve sonbahar nasıl geçecek. İnşallah Cyberpunk'ta bir sıkıntı olmaz.
Ya bu yıl çıkışı hani duyurulmuş olan oyunlarda bir hani tabii ertelemeler falan olur ama yine de çıkacaklar onlar gibi geliyor bana. Okey oldu zaten ertelenmeler şeyde.
Ama zaten baksana bir şey duyurulmamış ki.
Ne açıdan?
Ya bir şey duyurulmadı aslında. Hepsi Haziran'da duyurulacaktı normalde.
Ha yok, şey için diyorum ya, zaten halihazırda ertelenmiş olan mesela Avengers'lar olsun, şeyler olsun, Cyberpunk olsun, işte Last of Us vesaire, Ghost of Tsushima, hani bunlar gelecek.
Son umut onlar.
Aynen. 4'ü gelir.
Yani bunlar gelecek. Onlarda sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama ya esas burada bence etkilenmiş olan şey olacak. O geliştirmesinin henüz ortasında olan veya işte erken aşamada olan oyunlar, ya mesela Diablo 4 konuşuyorduk ya, bazen böyle bir şey de konuşulmuş işte, acaba 2022 olur mu, 2021 olur mu, bilmem ne olur mu diye hala konuşuluyor yakın zamanda beklemeyin denmesine rağmen.
Evet.
Ya normalde atıyorum 2022'de çıkacaktıysa o artık 2023 gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü yani orada hani halihazırda yetiştirilmesi gereken bir şey olmadığı için pek çok firma eminim ki halihazırda devam eden projeleri durun, bunu rafa kaldırın, çıkartmak üzere olduğumuz şeylere kanalize olun vesaire falan şeklinde bir yapıya gitmişlerdir gibi geliyor bana. Çünkü yani öyle bir örnek de çok gelmiyor aklıma ama ya özellikle işte bilmediğimiz, duymadığımız yeni çıkacak olan konsollarla beraber onlara duyurulacak olan ya da ne bileyim onlara da gelecek olan oyunlarla alakalı sıkıntılar net yaşanırsa yaşanır. Ama onun haricinde hani halihazırda bu sene için en çok beklediğimiz oyunlar da bir değişiklik de olmayacaktır. Bittiği döneme göre atıyorum iyice ekstrem bir şey olur. Eylül'lerde, Ekim'lerde hani hala daha koronavirüs konuşulmaya devam ederse o zaman bir hani sıkıntı başlarmış gibi geliyor bana çıkacak oyunlarla alakalı. Ama bu sonbahar döneminde ben çok büyük problem yaşayacağımızı zannetmiyorum.
Şeyde
Hatta işte hem Gamescom'un iptal olması ama online şeye dönmesi, online etkinliğe dönmesi, hem E3 döneminde online etkinliklerin yapılıyor olması aslında bir noktaya gelmiş olan projelerin duyurulmasına da engel değilmiş ve çıkmalarına da engel değilmiş gibi de hissettiriyor.
işte ben de onu merak ediyorum. Bak şimdi senin dediğin şeyde katılıyorum. Cyberpunk o 4 oyun var ya saydığın. Bildiğimiz oyunlar, isimlerini duyduğumuz oyunlar.
Evet.
Cyberpunk, Last of Us, Ghost of Tsushima falan. Onlar bence de çıkacak. Onlarda problem olacağını ben de sanmıyorum. Çünkü onlar zaten 2020'nin ilk yarısında çıkması planlanan oyunlardı. Yani zaten bitmeye çok yakınlardı. Hani onları erteleyip attılar. Bitiremeyeceklerini fark ettikleri zaman sonbahara. Benim asıl merak ettiğim hiç bu virüs olmaz. Haziran ayında biz bugün E3'te hem yeni nesil konsolları öğrenecektik hem de yeni bir ton oyun öğrenecektik. Çünkü 2020'nin başına gittiğiniz zaman şeye bakacaksınız. 2020'nin ilk yarısında çıkan oyunlar belli. İkinci yarısı bomboş. Hiçbir şey duyurulmamış. Yani Ubisoft bir şey duyurmamış. Ondan sonra işte Bethesda bir şey duyurmamış. Yani kimse hiçbir şey duyurmamış büyük firmalardan. Sadece ilk yarıdaki çıkacaklar belli ki onlar da bayağı güçlü oyunlardı. Şimdi o ilk yarıdaki oyunların 2 tanesi ertelendi. Last of Us'la beraber 3 tanesi ertelendi. Hepsi ikinci yarıya attı kendini. Şimdi öyle olunca ikinci yarıya baktığım zaman 4 oyun görüyorum ki normalde onlar ilk yarıda çıkacaklardı, çıkmadılar. Şimdi 2020'nin normalde sonbaharında çıkmayı planlayan oyunlar da var. Bize söylememişlerdi ama duyuracaklardı bu oyunları.
Evet.
Benim merak ettiğim bu oyunları şimdi duyuracaklar. Mesela Ubisoft Assassin's Creed yapıyor.
Hah.
Bunu herkes biliyor. Yani 7 divan biliyor yani. Viking temalı Assassin's Creed oyunu gelecekmiş. Şimdi duyuracaklar. Mesela Watch Dogs Legion gelecek. Ne olacağı belli değil. Hani oyun kötü diye durdurdular. Bir daha bir toparlamaya çalışıyorlar falan. Yani sadece Watch Dogs Legion'ı çıkartıp gerisine bakarız abi sonra diyebilirler. Yani Yani o geliştirme süreciyle alakalı kısmı merak ediyorum. Duyurulacaklardan kaç tanesi vazgeçecek acaba Haziran ayında? Biz şimdi duyurmayalım veya duyuralım ama 2020'nin sonbaharını erteleyelim diyecek acaba. Benim derdim o biraz da şeyle alakalı.
Yani bir kısmı öyle olur ama bir kısmını da duyurmak zorundalar bence. Çünkü şirket devam eden bir faaliyet
Evet.
Bence de finansal durumlar var.
akışı var. Yani hiçbir şey yapmıyoruz diye devam edemez.
Ya bu adamların halihazırda takviminde bu yaz döneminde şeyleri duyurmak var ise atıyorum Activision'dan yeni bir Call of Duty oyunu duyurulacaksa ya da ne bileyim Ubisoft'ta yeni bir Assassin's Creed ya da Watch Dogs Legion'la alakalı bir şey duyurulacaksa onlardan hani gene birer haber gelecektir.
Ya evet. Tabii.
Yani gibi geliyor bana. Çünkü halihazırda planları o şekildeydi. Tamam sekteye uğramış olabilir ama en sonunda şeye karar vermezlerse ulan hani oyun hazır ama bunu piyasaya sürmek için iyi bir dönem değil diye karar vermezlerse ellerinde sunabilecekleri oyun varmış gibi geliyor bana.
Ya bana da şey iki çekincem var.
Ya çünkü 2 ayda ya baktığımız zaman 2-3 ayda hani bu artık evden çalışma olayı başladı yani. Hani bu 2-3 ayda birdenbire senelerdir geliştirdikleri şeyler hani yok olup gitmez, anlatabiliyor muyum? Yani birdenbire rafa kalkmaz. Dolayısıyla bazı şeyler devam edecekmiş gibi geliyor.
Ya öyle de ya oyun geliştirme süreciyle alakalı en büyük problem şu. Hep son aylar en sıkıntılı aylar olur.
Tabii.
Yani bu hep haberlere çıkan konudur yani.
O da var.
Hani o crunch time dedikleri konu. Yani ek mesailer başlar, fazla mesai yapman lazım, cilalarsın, yetiştirirsin. Yani oyunun son dönemi şudur. Oyunun bug'larından kurtulduğun, oyunu cilaladığın, görsel olarak eksiklerini giderdiğin, daha bütün hale getirdiğin dönem son dönemdir hep genelde. Şimdi adamların son dönemindeki pozisyonu hep evlerden çalışma üzerine kurulacağı için acaba bize gelen oyunlar, Ubisoft'un CEO'su diyelim ki şey yaptı. Çıkarıyorsunuz abi. Çıkaracaksınız ulan.
Hı.
Sonbaharda Assassin's Creed gelecek. O koordinasyon ofisteki gibi sağlanamadı. Bir şekilde iletişim koptu. Çünkü bunlar çok büyük firmalar. Yani 1000 kişiyi uzaktan kontrol etmek kolay iş değil. Şimdi öyle bir durum oluştuğu zaman acaba bu sefer bize gelen oyun gene Assassin's Creed Unity faciası gibi her yerden bug fışkıran, doğru şekilde test edilemeyen.
Evet.
Çünkü mesela testerlara nasıl ulaştıracaksın oyunu? En büyük problem o. Normalde testerları topluyorsun bir odaya. Yüzü senin kontrolünde aynı yerde oynuyor oyunu. Şimdi testerlar evine mi göndereceksin herifin yani? Herifin evine kimse göndermez oyunu. Mesela bu bile bug tespit etmekte büyük sıkıntı yaratan bir şey.
Doğru.
Şimdi bunlar finalize edemiyorlar doğal olarak. Öyle olunca ne oluyor? Adam diyor ki ulan ben bunu finalize edebileceğim ortamı bekleyeyim. Yani Ubisoft şunu yapabilir. Ulan bu iş Eylül'de biter, ben Eylül'de testerları toplarım. Eylül'e kadar da geliştiririz. Eylül'de bitmezse <laughs> yani şimdi bunların kestirilemiyor olması bana sonbahara dair çok iç açıcı şeyler vaat etmiyor.
Evet.
Yani oyunlar çıkabilir. Çıkan oyunların kalitesi anlamında çok iç açıcı şeyler düşünemeyebiliriz o zaman da. Yani bunlar tabii hep soru işaretleri. Sonuçta bir gerçek var. Dijital oyun satışları arttı. Last of Us mesela sadece dijital çıkabilir mi'nin cevabı Sony'de. Onun riskine girip girmeyeceğine karar verecek. Sony şu anda fiziksel olarak satamayacağız diye korktuğundan Last of Us'ı çıkartmama kararı verdi ama bence dijitalden satarak da toparlayabilir, o açığı kapatabilir gibi geliyor bana yani.
Bence de ya.
Belki de kendilerince fırsat harcıyorlar şu anda. Ama bilmiyorum, kutulu satamayacak olmak onları bayağı bir korkutmuş durumda. Sonuçta koca firma herhalde doğru düşünmüşlerdir diyorsun ama görüyorsun koca firmaların nasıl düşündüğünü bazen.
Evet.
İşte doğru düşünmemiş <laughs> olabiliyorlar yani. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Sırf orta yani perakende satışçılarla olan anlaşmalarından hani sadık kalabilmek, onları kırmamak, hani tırnak içinde söylüyorum, onları kırmamak, üzmemek için bile hani bu kararı alıyor olabilirler ki bana biraz öyle de geliyor.
Evet, o da doğru.
Yani çünkü adam kutulu satmış, dijital satmış çok fark etmeyecektir onun için sonuçta. Ama senelerdir devam ettikleri ve sonuç itibariyle şeye baktıklarında, rapora baktıklarında kutulu olarak da satılmış milyonları gördüklerinde bir geri adım atıyor olabilirler ama yani bütün bunları bir araya topladığınızda oyuncu gözünden hani çok bir şey değiştirmeyen bir şey olduğundan en nihayet kararı böyle bıçak gibi alabilirler. Yani şaşırtabilirler yoksa tahmin ettiğimiz gibi de hareket edebilirler.
Evet.
Her şeyi açık ortam.
Ya şu keyifsiz dönem bitsin de
Bu işin abi o keyifsiz
Evet.
bekleriz yani.
dönem bence öyle bir bitimi olmayacak. Ya kimse bir şey demeyecek. Evet, keyifsiz dönemimiz bitti, artık dönebilirsiniz falan. Çünkü bu psikolojik bir şey. Anladın mı? Hani dese bile sen ne kadar ha tamam o zaman ben dışarı çıkayım da herkese sarılayım diyeceksin ki. Yani hani bunun her türlü uzun vadede bir efekti olacaktır. Mesela uzun süre konserlere, etkinliklere insanların ben gideceğini zannetmiyorum. Uçak yolculuklarındaki azalma devam edecek.
Ya tabii de en azından hani normalleşmeye doğru bir adım atmış olacağız.
Yani
Evet.
bence normalleşme anlayışımız değişecek. Ben sana söyleyeyim. Yani <laughs> senin normal kabul ettiğin şey ha işte yani bizim yeni normalimiz farklı bir şey olacak bence.
O değişti zaten şu an.
Bu oyun tarafından bakacak olursak yani oyun satın alma, konsol satın alma alışkanlıklarını da değiştirecek bir şeydir büyük ihtimalle. Yani ben mesela sonbaharda geçen sene diyorum 2013'te PlayStation 4 çıktığı zaman ben kuyruğa girip AVM'de dükkana koşup almıştım konsolu mesela. Şimdi online sipariş veririm. Yani o Ekim'de de olsa Aralık'ta da olsa o konsol şeyi gitmem yani. Hani zannetmiyorum 6 ay içerisinde o hadi herkes de AVM'de iç içe buluşayım refleksini kazanacağımı. Kendimce bir şey söylüyorum tabii burada. Bu ama sadece bende değil pek çok insanda da olacaktır büyük ihtimalle. O yüzden online satışlar, dijital satışlar artacaktır. Yani sen Uğur'un dediği gibi hani kimi kırmamak için çıkartmıyorlar veya satışlar mı var bilmiyorum ama ya sen diyelim ki bekliyorsun pandeminin bitmesine. Pandemi bitti diyorlar. Tamam ya azaldı gözle görülür bir şekilde. Mağazalar açıldı. Sen oyunu raflara koydun. İnsanlar gidip alacak mı gerçekten oradan zannediliyor. Yani gene dijital olarak tercih edecekler.
Evet. Evet.
Aslında uzun dönemde değişti bu iş. Bence Sony ne kadar diretirse diretsin kutulu satmam lazım benim diye. İnsanlar zaten eskisi gibi almayacaklar artık kutulu. Yani burada onu kesip atmak lazım bence bir noktada.
Ya zaten bir tek konsolda kaldı. Yani PC'de de mobilde de herkes dijital satın alıyor.
Tabii o da bitecek bir gün. Aynen.
%90'ın üstünde rakamlar. Mobilde zaten yok fiziksel de.
Oğlum size de Garip gelmiyor mu lan PC'lerde CD-ROM, DVD-ROM olmaması? Yani düşünsene alıyorsun 10 bin liralık bilgisayar, DVD-ROM yok böyle.
Abi
Böyle kazıklanıyormuşsun gibi hissediyorsun.
2011'de aldım ya ben benim kasayı.
Bir şeyler eksikmiş gibi.
Evet.
Hayır, içinde DVD-ROM var ama şey SSD aldım işte hani evden çalışıyoruz yaparken kolay olsun falan diye.
<laughs> Aha.
Abi kablolamayı çok iyi yapmışlar. Boştaki kabloları böyle söküp takamadım SSD'ye. Aman dedim ya kim kullanıyor zaten DVD-ROM'u? DVD-ROM'un arkasından SATA'yı çıkarttım. Power kablosunu çıkarttım. SSD'ye taktım.
<laughs>
Takılı değil yani bilgisayarda var ama takılı değil. O kadar kullanmıyorum ki zaten yani.
Duruyor ve boş duruyor.
He, boş duruyor.
Oğlum ya.
Geçen size şey demiştim yani aklıma bazen esiyor. Eski CM'nin CD'si duruyor kuracağım falan diye.
He.
Eski PC'ye kurayım dedim.
<laughs>
Taktım CD okumuyor.
Okumaz.
Tuşa bastım CD çıkmıyor. İçinde kaldı.
<chuckles>
Klasik iğne falan batırdım. O da yemedi. Tuttum elimle falan çıkardım. Yani CD'yi kurtardım ama CD-ROM çalışmıyor.
<chuckles> Yani.
Ondan sonra sanal sürücü falan kurdum.
Zaten
CD'nin içindekileri USB'ye aktardım. Öyle çalıştırdım oyunu.
abi
Tabii artık sana
Blu-ray'i bilmiyorum da DVD'de CD'de aslında hassas şeylerdi. Tamam senelerce duruyorlar ama birkaç sene duruyorlar. Hani kaç tanesi çalışıyor ki mesela işte mesela CM CD'sinin çalışıyor olması bile aslında birazcık hani kaliteli CD'den yapmışlar falan da hani
Yok CD'yi ben sonradan sıfır almıştım. Yani böyle saklamak için.
ha eyvallah o
Gıcır gıcır her türlü çalışır da
kullanılmamış.
güzel. Ha, eyvallah.
makina eski.
Ama yani mesela düşün açık olsa ya bir yerden sonra sapıtıyor bu şeyler.
Tabii.
Hani teknolojiler. İnsanlar dolayısıyla bazen şey diye konuşuyorlar. Görüyorum Ekşi Sözlük başlığında Steam'de saçma sapan tartışmalar dönüyor işte. Bir gün savaş çıkarsa, ulan savaş çıkarsa zaten onu düşünmeyeceksin de. Hani oyunlar sizin değil bilmem ne. Abi o yani CD'deki oyun senin de çalışmadığı zaman da çalışmıyor. Yani ne yapacaksın? Onun şeyi yok.
Mesela evinizde ne kadar CD var şu an? Yani oyun,
Benim
Ben attım.
film, müzik.
var ya.
Bende çok vardı, ben attım biliyor musun?
İşte bende de çok var.
Mesela eskilerin hepsini attım.
Ya eskiden hiç düşünmedik bundan. İleride zaten hep dijital olacak. Bu kadar almayalım falan diye. Zaten almak da zorundaydık. Çok alternatif yoktu.
Tabii.
Şimdi bakıyorum ne yapacağım ben bunları? Bir dünya film var, oyun var, müzik var.
Evet.
Hani hepsini dijitale aktarayım diye uğraşsam CD-ROM zaten patlayacak ısınıp.
Ben
Öyle bir hard diskim de yok taşınabilir kapasitesi olan.
yanlış ne yapacağım?
İşte onu bir düşünüyorum hani satsan
<laughs>
Duruyor öyle.
satılmaz o kadar CD. Atsan atılmaz da yani.
Vallahi ben bir arkadaşa vermiştim. Xbox, yanlış hatırlamıyorsam Xbox 360'ın ilk modeli vardı, arcade. Ve onun böyle bir sürü CD'si vardı bende. Yani o sırada dedim hani vereyim istiyorsan, oynayacak bir şey yok falan filan bir şeyler diyordu. Hani dedim RDR oynarsın, GTA 5 oynarsın falan, Xbox'ta vardı sonuçta onlar yani. Ha, öyle verdiğimi hatırlıyorum ama daha öncekileri attım diye hatırlıyorum. Yani görmüyorum etrafta, herhalde atmışımdır. Film vardı mesela bende. Film CD'leri vardı böyle bir sürü bir sürü bir sürü. Ve bunları taşıdım ben. Attım derken şey olmadı yani. İlk gördüğüm yerde attım değil. Bunlar benimle gezdi bayağı. 10 yıl gezdi benimle yani.
Tabii tabii.
Hani bu atamama hastalığı vardır ya. Bir erkeklerin kablo kutusu diye bir efsane vardır mesela böyle.
Bilmediğim bir ton kablo vardır ve içinden işe yarar bir şey çıkmaz hiçbir zaman ama orada durur seninle beraber. O kablo gibi bunlar da bende filmler, oyunlar 50 kere gezdi. En son taşındığımda dedim yeter artık bunlardan kurtulacağım. Çok sevdiğim kapaklarını falan birkaç tane vardı böyle. Onları kenara koydum. Yani gerçekten hani anlamı olan bilmem. Mesela şu an bakıyorum arkada FIFA 2001 var. Mesela onu saklamışım.
<laughs>
Ha, kapağı hoşuma gidiyor diye. Winning Eleven 9 var mesela. Onu da saklamışım. Yani öyle birkaç tane oyunun dışında eski oyunların hepsini gönderdim. Çünkü paramparça olmuşlar. Kutuları bir hatırlıyor musunuz? Torbayla getiriyordum ya size işte.
Evet.
Torbadan çekiyorduk falan böyle. Yani paramparçaydı. Atmamış da olabilirim lan şimdi. Kendim yalancı çıkarmayayım ya. Ama yok yani. Herhalde atmışımdır yoksa. Ya da ofiste kalmıştır bilmiyorum.
Valla ben dükkan açarım yani.
İkisinden biri.
O mağaza açarım, o kadar çok var. Filmiydi bilmem neydi.
Ama kaçı çalışıyor Allah bilir işte.
Yalnız
Dijital iyidir.
Yani deneyemezsin bile.
dijital iyidir ama bak şey var. Lord of the Rings Battle for Middle-earth şeyi var. DVD'si var bende, duruyor hala. Oyunu orijinden bulamıyorum. Biri de 2'yi de. Hani Battle for Middle-earth 2 o yok bende de. O iki oyun mesela orijinde yok. Hani ama DVD'ye takıp oynayabilirim aslında uğraşırsam.
Orijinde yok ama Orhun başka orijinlerde var.
<laughs>
Hani başka anladın kanki, başka orijinler.
<chuckles>
Dijitalin sonu bitmez. Hiçbir şey ifade etmeye çalışmıyorum bu arada ama anlayan anlamıştır diye düşünüyorum.
Ya. Da yayın açmayayım ya başka orijinlerden falan <chuckles> indirip böyle.
Yani eldeki DVD orijinal mi kanka?
Evet, yok orijinal canım, bayağı şeyden 10 liraya mı ne almıştım bir perakendeciden.
<laughs>
10 liraya. Her şey sonraki senelerde ucuzlayanlardan mı?
Abi, tabii. Ya 2009 senesinde mi ne aldım ben o şeyi ve hani bayağı indirim vardı. Abim çalışıyordu o perakende zincirde. Abim dedi ulan bu 10 lira çok uygun değil mi? Çünkü o dönemlerde korsan o CD'cilerde 10 milyona satıyorlardı. 10 liraya satıyorlardı zaten.
Evet, bayağı ucuzmuş.
Dedim al al dedim oynarız. <chuckles> Öyle almıştım yani.
<laughs> Vay be. Hakikaten almasan demek ki bulamayacak mısın orijinalini gerçekten de. Bak kutulu oyunun da böyle bir avantajı olabiliyor hakikaten.
Evet.
Aldın mı yani firmanın gelip senin elinden alması lazım oyunu.
Ama
Zaten ben bazı özel oyunların artık şeye döneceğini düşünüyorum ya bir yerden sonra.
evet.
Kutulu oyunlar standart olmaktan çıkıp sadece koleksiyon malzemesi olacak. Yani kutulu oyun 60 dolar olmayacak da 100 dolar olacak ama hep içinde fazla fazla şeyler olacak gibi bir beklentim var.
Zaten ona dönmek üzere yani.
Ona dönebilir.
Kutulu diye sattıkları konuşmuştuk daha önce de. İçinden sadece CD çıkıyor.
Hatta
Yani böyle kitapçık falan çıkmıyor eskisi gibi.
evet. Evet.
O koleksiyon edisyonunda var.
Abi ne zaman SD karta dönecekler?
Hı?
Yani Nintendo usulüne ne zaman dönecekler?
Ne?
Ben onu bekliyorum. Çünkü yani hep beraber konuştuk.
Ha küçük.
Evet. Yani micro SD veya SD kartlardı. Çünkü yani mantıklı değil ki. Hani Blu-ray yok ama illaki USB gerçi kart okuyucu yok orada.
Yani el konsolu falan çıkartmaya devam ederlerse öyle kullanırlar.
Doğru.
Abi bir de şöyle bir şey var. Artık oyunlar Blu-ray'de sığmadığı için aldığın her şeyi dijital indirmen gerekiyor zaten. Mesela CD takıyorsun.
İşte evet.
Kesin dijital bir şey indiriyorsun. Artık adam kutuda böyle süslü bir kutu yapıp içine CD basmak yerine işte kod koyup veya ufak bir USB koyup veya bir şey koyup artık neyse. Hani maksat malzemeyi al, kutuyu alsan oyunun CD'si MD'si yok lan. Al işte oradan okut geç falan da diyeceğin noktaya gelebilirler yani. Ki olacak yani. Bu CD işi bitecek yani.
Yani ki o tasarruflar ta şeyde başladı hatta.
Bu kesin.
PlayStation 2'de Metal Gear Solid var bende mesela 3. Ya PlayStation 2'nin çoğu orijinal oyunda içinde katalog oluyordu. Ama onda internet sitesi falan yazıyordu diye hatırlıyorum katalog için. Yani oyunun içine katalog koymamışlar ta o zamandan.
Ha, bu biraz sıkıntı. Evet. Ama o zamanlar anlaşılmış yani bunun geleceği buna gidecek diye. Sen de katalogsuz oyna.
Yani yavaş yavaş geçmişler.
Pezevenk. Ne lan katalog merakı bu? Katalog katalog diye. Bu mudur yani koleksiyon paketinde? Katalog mu olması lazım? Evet, görmüyorum şu an Tuncay'ı. Ne yapıyor acaba? <laughs> Bu arada Tuncay'ın ekranı bizde yok. Onu söyleyelim. Bu bayağı pilot twist oldu ama biz Tuncay'ın suratını görmüyoruz şu an konuşurken.
Evet, çünkü bu sefer kaydı ben alıyorum.
Evet. Kaydı alanın suratı gözükmüyor abi bize de. Ne yapıyorsun Tuncay surat ifadesi olarak?
Yani böyle bir anlaşmamız var aramızda.
<chuckles>
<laughs> Var mı ekleyeceğiniz bir şey? Genel olarak.
Benim yok.
Bayağı detaylı oradan girip buradan çıktığımız bir şey oldu.
Evet, nereden geldi konu buraya?
Öyle.
Ben de hatırlamıyorum şu anda. <chuckles>
Bilmiyorum, CD-ROM yok dedik, bir şey dedik, buraya kadar geldi mevzular yani. <laughs> Büyük oyunu çözdüğümüz bir videonun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.